Geçiriyor. Ee, baba, şimdi baktığı zaman bu soy ağacına çıktığında zaten şurada da şeyleri görüyorsunuz. Madem bunlar çok kötü geçirdi ve bu da mesela lektin açısından sıkıntılı, işte buna lektin verelim. Hastalandığında hastalığı rahat geçirsin. Mantıken yarayacak gibi gözüküyor. Çünkü bunda eksik olanı yerine koyacaksınız ve bu hasta olmayacak. Ya da ağır hasta olmayacak. Ya da buna çok özel göstereceksin bu çocuğa.
De olabilir.
Diyeceksin ki bunu iyi koruyalım. Gerekirse çift maskeyle dolaşsın. Aşısını erken yapalım. Mesela aşılamada da önceliği bunlara verebilirsin falan gibi yani.
Evet, olabilir.
İlla ki lektini verelim bir yolak. Ee, bizim moleküler genetikçilerin yıllardır zaten farklı alanlarda çalıştıkları şey. Ee, burada da böyle ağır geçirenlerde nasıl oluyor diye baktığımızda zaten böyle bir şey çıktı. Zaten ilişki var ya bununla ilgili. İmmün sistemin bozuk çalışmasının bir nedeni o. Evet. Ee, bu şey düşük. Bunlar pek gözükmüyor. Yani e, A B varyantı çok fazla gözükmüyor. B B zaten hiç yok da A B hiç, A B çok az ya da çok nadir. İmmün sistemin biliyorsunuz başlangıçtan beri harekete geçen bir kısmı var. Doğal immün sistem dediğimiz bir yapı bu. Doğal immün sistem içerisinde bazı hücreler var. Bizim savunma sistemimizi oluşturan. Bu hücrelerin virüsler ya da bakterilerle mücadele etmesi için gerekli olan bazı sistemler var. Bunlar da yardımcı sistemler. Bunlardan bir tanesi mannoz bağlayıcı lektin yolu dediğimiz bir yol. Mannoz bir şeker. Normalde bakterilerin ve virüslerin hücre duvarında bulunuyor, hücrelerinde bulunuyor. Lektin de bir protein. Bu karaciğerde sentezleniyor ve insan vücudunda sentezlenen bu lektin daha sonra bakteri ve virüsün e, yüzeyinde bulunan mannoz dediğimiz şekeri bağlayarak e, vücutta bulunan makrofaj dediğimiz esas bizim savaşçı hücrelerimizi aktif hale getiriyor. Sonuç olarak aktif hale gelen bu büyük hücreler, büyük savaşçı hücreler, e, virüs olsun, bakteri olsun diğer hücrelerle mücadele etmeye başlıyor. Bu hücrelerin bunlara mücadele edebilmesi için bu sistemin, bu yolağın iyi çalışması gerekiyor. Yani bu lektin proteininin sentezlenmesi ve belli seviyede organizmada olması gerekiyor. Şimdi Kovid on dokuz seyri esnasında dikkatimizi çeken bir konu oldu. Bazı aileler, özellikle bazı kişiler Kovid on dokuzu inanılmaz kötü seyret, kötü atlatıyor. Yoğun bakıma kadar düşen süreçleri oluyor. Bir kısmı hayatını kaybediyor. Hakikaten aynı ortamda, aynı kişiler, aynı yapıda insanlar olmalarına rağmen bir kısmı çok iyi geçirmesine rağmen bir kısmı ölümcül seyredebiliyor. Ve bu ölümcül seyreden, e, hastalara baktığımız zaman da onların aileleri de aslında ciddi anlamda sorunlu geçiriyorlar bu süreci. Şimdi bu neden olabilir diye biz incelediğimizde daha önce yoğun bakıma yatmış, ağır geçirmiş ve hafif geçirmiş insanları taradığımızda E, bu mannoz bağlayıcı lektin yolunun problemli olduğunu ve bu yolda e, proteinin sentezinin çok az olduğunu, özellikle bu yoğun bakıma geçen ağır seyreden vakalarda bu lektin proteini sentezlenmediğini, hatta vücutta hiç olmadığını fark ettik. Bunun üzerine böyle bir yayın yaptık. Bundan bir ay kadar önce de bu yayını e, uluslararası arenada paylaştık. Türkiye'de bir e, öğrenci kardeşimiz babasının çok ağır geçirdiğini, kendisinin de çok ağır geçirdiğini e, söyleyerek bize başvurdu ve bu başvuru sonrasında böyle bir şey olabilir mi diye bize danıştı. Biz de hakikaten ailenin taramasını yaptığımız zaman babanın hiç protein üretmediğini, lektin proteini üretmediğini, annenin tamamen sağlıklı olduğunu ama doğan üç çocuğunda defektif protein ürettiğini fark ettik. Yani onda bir kadar protein, lektin proteini üretiyorlardı. Bu ne demek? Aslında mannoz bağlayıcı lektin yolağının iyi çalışmaması demek. Dolayısıyla bu kişiler immün sistemde problemi olan kişiler oldukları için virüs ya da bakteri hücre içerisine girdiği zaman kolaylıkla bunları çok daha ağır seyretme ihtimali ve hızlı yayılma ihtimalleri oluyor. Bu genç arkadaşlarımızı incelediğimizde üç tane çocuk, aynı ailenin çocukları. Bunların iki tanesini çok ağır geçirdiğini, yoğun bakım süreçleri yaşadıklarını fark ettik. Bunlarda da hakikaten bu yolağın farklı olduğunu ve defektif olduğunu, babadan gelen özellikle bir genetik geçişle yine mannoz bağlayıcı lektin yolunun çok az protein ürettiğini, olmadığını bunlarda fark ettik. Bu şu demek aslında baktığınız zaman bu proteini eksik olan kişiler ya da bunu defektif olarak, genetik olarak bunu sentezleyemeyen kişiler kovid on dokuz ya da başka bir bakteriyel enfeksiyona yakalandıkları zaman çok ağır bunu atlatabiliyorlar. Dolayısıyla bu kişilere bunlar dışarıda üretilmiş olan bu lektin proteini verilebilirse, bunlar tespit edilip toplumda verilebilirse belki bunlarda bu hastalığın bu kadar ağır ya da ölümcül seyretme olasılığı azaltılabilir. Bununla ilgili tabii ileri bir çalışmaya ihtiyaç var. Şu anda böyle bir projemiz olduğunu söyleyelim. İmmün sistem çok karmaşık, çok aslında basit gibi gözükse de çok farklı yolaklar var bunları etkileyen. Tabii bu, bizim söylediğimiz bunlardan bir tanesi. Tamamen bu e, hastalığın farklı seyretmesine neden olan özelliklerden bir tanesi bu olabilir ama bunun dışında da olabilir. Farklı genetik modellemeler. Ama şu anda bizim tespit ettiğimiz bunlardan bir tanesi. Hakikaten de bunun da e, örneklemesini de yapmış olduk bu ailenin taranmasıyla. Eğer bu Covid süreci uzarsa, ki öyle gözüküyor, dalgalar hala arka arkaya e, seyrederse, bu Covid'den ölmüş ya da Covid'i çok ağır geçirmiş olan kişilerin aileleri taranarak mannoz bağlayıcı lektin yolağında defekt bulunan kişilere bu mannoz bağlayıcı lektinin e, sentetik olarak üretilmiş, rekombinant olarak üretilmiş proteinleri dışarıdan verilirse bu kişilerin bunları, bu hastalıkları ağır geçirme ihtimallerinin az olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla böyle bir İlaç olarak ya da bilimsel çalışma olarak şu anda böyle bir planımız olduğunu söyleyebilirim. Protein yapıda olduğu için genellikle parenteral dediğimiz, yani intramüsküler uygulamalarla bunlar ya da intravenöz uygulamalarla verilebilir. Ya da yapısal değişikliklerle bu oral tablet haline de getirilebilir korunarak, mide asidinden korunmak suretiyle. Bunlar şu anda tabii daha sonraki problemler. Yani öncelikle bunun işe yarayıp yaramadığının gösterilmesi gerekiyor. İşe yaradıktan sonra bunu ilaç haline getirilerek insanlara uygulaması artık o farklı bir çalışma boyutunu gösterir. Çok enteresan hakikaten. Ee, biliyorsun mannoz bir şeker. Yani bir çeşit şeker. beş karbonlu şekerlerden bir tanesi ve bütün hücre duvarlarında bu mannozdan var. Bütün bu yabancı yabancı cisimleri, ölü hücreleri, efendim şeyleri tanıyor. Dolayısıyla bu yol aslında sadece virüslere ve bakterilere karşı son derece önemli ve bu yapı çok sık, nadir olmayaraktan polimorfizmleri var. Yani B, B, A, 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 B'leri var. Normalde A A olması gerekiyor. Tamam mı? Baba M B L iki geninin tamamen şeyini, mutantını taşıyor. Yani B B formunu taşıyor. Oysa sağlıklı olan A A formu. Anne A A formu.